Ah, zil çaldı. Çınar zil çaldı. Çınar zil çaldı. Kapıyı aç anneciğim, gel. Gel kuzum, kapıyı açalım hadi. Aç annem.
Anne hediye.
Aa, Çınar hediye var.
Anne.
Bak bakalım. Ay Çınar. Güzel bir hediye paketi gelmiş. Aa, dur bakalım.
Anne. Bunu kim getirdi acaba? İçinde bir şey var.
Ay çok merak ettim Çınar. Aa, sana hediye geldi Çınar. Gel bakalım. Ay çok heyecanlı Çınar. Aa, Çınar'a hediye gelmiş. Acaba kim getirdi Çınar? Ah, aç bakalım paketi hadi. Aa, ne var içinde? Aa, kaktüs Çınar.
Çalışmıyor ama.
Dur açalım bakalım. Çınar, kaktüs gelmiş sana. Evet, çok güzel bir kaktüs ya. Çınar, kim bıraktı?
Biliyorum. Nereye geldi?
Hediye geldi ama kim getirdi acaba? Aa, Çınar çok güzel ya.
Nereye geldi?
Ne? Hayır, dur bakalım çalışıyor mu? Ver bakalım, açalım onu.
Çalışmıyor.
Çınar dur bakalım. Aa, çok güzelmiş bu ya.
Bunda çalışıyor.
Bakar mısınız? Çınar dur. Aa, şurada yeri varmış. Ah, bastık. Dur, nerede bunun yeri Çınar? Aa, basamadım. Çınar kapattın mı?
Evet.
Ay dur, kapatmışım Çınar.
Anlatmıştım.
Ah, ay Çınar, pili mi yok yoksa? Aa, hediye geldi ama pili yok.
Gel göndereceğim o zaman ben.
Hayır dur, geri gönderme. Gel bakalım. Gel bakalım, kap balkondan bakalım. Gel bakalım kim getirmiş acaba? Dur, kaktüsümüzü de alalım Çınar. Bekle. Kaktüsünü kim getirdi böyle? Çok güzelsin sen. Kaktüs. Kim getirdi bu kaktüsü ya? Aa, Çınar. Çınar. Kim getirdi bakalım?
Aa, anne, aa, baba.
Evet, Noel Baba getirmiş Çınar. Hadi bay bay yap Çınar.
Evet.
Görüşürüz Noel Babası. Teşekkür et Çınar Noel Baba'ya.
Teşekkür ederim baba.
Evet, teşekkür ederiz Noel Baba. Çok güzelmiş bu.
Aa, Çınar çok güzelmiş bu kaktüs.
Evet.
Hadi gel. Çınar gel bir bakalım şuna içeride ya. Ay Noel Baba demek ki Allah Çınar düştün mü? Kaktüs Çınar düştü. Çınar kar yağdı ya.
Evet.
Evet Noel Baba ondan getirdi herhalde bize hediye. Çok güzel. Ay al paketi kayar düşersin yoksa. Kaldır. Allah Allah bak işte kaydın düştün. Seni şaşkın Çınar. Çınar hadi Noel Baba. Oh, Çınar. Çınar neredesin? Buradasın. Hadi teşekkür edelim mi Noel Baba'ya?
Teşekkür ederim baba.